Para zaten finans ilmi, dünyada bütün bilimler kendi fenomenlerini, problemlerini incelemek için, gidermek için, açıklamak için e, yapılmışken e, Galbraith diye para üzerinde kitap yazıp gerçekten de çok büyük para kazanmış e, şey, eski Harvard'ın da dekanıydı yanlış hatırlamıyorsam. Para bilimlerinin amacı paranın ne olduğunu gizlemektir der. Anlatması kolay bir şey değil. Biz de anlayamadık. Yani Türklerin en zor anladığı şey para. Yani kitabı okuduğunuz zaman Osmanlı'nın çöküşüyle ilgili binlerce senaryo vardır ya.
Hmm.
En temel şey parayı tanımadığını görüyorsunuz. Bugün de tanımadığını görüyorsunuz. Yani parayla bir şeyimiz yok yani bizim.
Kredi kartı nakit para mıdır?
Ee, kredi kartı mı diyorsunuz, banka kartı mı? Banka kartını kast.
Kredi kartı diyorum.
Kredi kartı kredidir.
Kredidir. Olmadığı, olmayan bir parayı. Yani şunu demek istiyorum.
Kredi.
Gündelik dilde konuşuyorum.
Evet.
Param var mı? Yok. Kredi kartım var yanımda. Demek ne demek? Param yok ama kredi kartım var.
Kredim var demek. Kredi de bir güven ya paraya. Kredi zaten güvenden gelir ya. Evet.
Ama siz diyorsunuz debit kart, o nakit yerine geçiyor zaten.
Tabii. Yani e, bugün banknotlar bankalarda kaydi para dediğimiz muhasebedeki kayıt sisteminden geliyor. Oradan ismini almış. E, iktisatçıların kaydi para dediği sisteme geçtik. Bugün dijital para falan tabirleri çok kullanılır ya hocam. Onlar da bankalardaki e, nakit dolaşımı da azaldı. Yani nakit e, uygarlık tarihinin veya para tarihinin en az yaşayan para formlarından birisi. Tam kabul edildi derken İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra asıl paranın nakit dolaşımı dünyada başlıyor. Türkiye bu dolaşıma bin dokuz yüz seksen yılında dahil oluyor. Tekrar etmiş olalım. Ee, tam dolaşırken şu andaki toplam para miktarı, yani mevduat artı nakit paranın toplamında nakitin oranı yüzde beşlerde. Yani hmm. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Merkez Bankası aracılığıyla bastığı para on beş milyar dolar iken e, bankaların kredi vermek suretiyle yarattığı kaydi para miktarı bunun yirmi yedi katı. İnanabiliyor musunuz farka? Böyle bir döneme geldik.
Peki bizim programımıza da uygun olduğunu düşündüğüm için biraz geleceğe çekeyim sizi.
Şöyle, geleceğin parası ne olacak falan. Bu da çok konuşulan bir şeydir.
Yok, mesela şöyle, darphaneler kapanır mı?
Yani güzel.
Kapanır mı darphane?
Darphaneler zaten kapandı şu anda.
İsviçre'de kapandı galiba.
Kapanıyor, kapandı.
İsviçre'de kapandı.
Tamamen kapanmıyor. Şey gibi işte dijital gazeteye geçiyorsun. İşte koskoca matbaa makineleri duruyor ya, onun gibi bir şey.
Hı.
Daha işte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı parası basıyor, bilmem ne basıyor. Mutlaka bir fiziksel bir şeye ihtiyacımız var. O anlamda eski gücüyle, eski şeyle tabii ki form değiştiriyor. Aslında hiçbir şey kaybolup yok olmuyor. Parayı anladığımız zaman anlamadığımızı gösteren veya anlamamızın önemini gösteren şeyden dün akşam bir aklıma bir şey geldi, ona baktım. Paylaşayım isterseniz.
Hı hı, tabii.
Şimdi Google'a giriyorsunuz, araştırma yapıyoruz ya, orada bir büyük big veri var. Türkçe para yazdığınız zaman yirmi üç milyar sonuç çıkıyor.
İngilizce money girip arama yaptığınız zaman on sekiz milyar sonuç çıkıyor.
Hmm.
Halbuki İngilizce, Çinli de money diye yazıyor, Türkçe yazmıyor. Sadece Türkler para diye yazıyor. Değil mi? Yani internete bir şey aktardığı zaman.
Evet.
Ee, para yirmi üç milyar kez, yirmi üç milyar kez para yazılmış şeyde, e, Google'daki veri ağında. Money on beş milyar. Yani yüz kat money'nin daha fazla olması gerekirken biz iki kat daha fazlayız yaklaşık. Başka iki kere kavrama daha bakayım dedim. Mesela product, şey, üretim diyelim, Türkçesi üretim <clears throat> yüz elli milyon kez geçiyor. İngilizcesi product on sekiz milyar kez geçiyor. Ben şimdi bunlarda hata olur mu diye Amerika'dan da baktırdım, İngiltere'den de baktırdım. Biri New York'tan, bir şeyden. Rakamlar hemen hemen aynı. Bir de bilime baktırmışım. Bilim, science. iki yüz seksen milyon kez bilim geçiyor. dokuz nokta altı milyar kez science geçiyor. Şimdi siz gerçek paranın peşine düşürmezseniz, çocuklarınızı iyi yetiştirmezseniz, parayla nakit arasındaki farkı anlamazsanız herkes havucu para zannediyor. Yani en büyük fark burada ortaya çıkıyor diye düşünüyorum.
Buradan nasıl bir sonuca varıyorsunuz bu veriler, şu yaptığınız Google araştırmasıyla?
Değil mi? Müthiş bir araştırma yapmış gibi.
Yok yok ama önemli bir tespit var orada da.
<laughs> Bence de yani benim çok hoşuma gitti, bilmiyorum.
Ne, ne sonuca varıyorsunuz?
<clears throat> Ya
Biz üretimle pek uğraşmıyor muyuz? Para peşinde mi koşuyoruz?
ya işte işte para peşinde koş.
Türkçesi öyle, gündelik hayatta böyle diyebilir miyiz?
Evet yani evet yani
Yani biz para peşinde koşan, üretme peşinde koşmayan bir insan grubuyuz.
onu insanlara, ona onu rol model olarak göstermişiz demeye çalışıyorum.
Öyle. Hı.
Yani biraz gittikçe sanki alnı terli, eli yağlı insanları kutsay, kutsayacağımıza işte garip e, internetten şeyden, cep telefonundan onu aldım bunu sattım da böyle. Yani daha geçen seneye kadar bir ara altı yüz elli bin kişi borsaya girmişti ki bir ekonominin kalbi sermaye piyasasıdır.
Evet.
Yani bugün Amerika'yı ekonomik anlamda en güçlü kılan, Silikon Vadisi'nin yaşamını sağlayan, Apple'ı şunu bunu üretilmesini sağlayan bir sürü akıl var sayılır. Yani Leonardo da Vinci'nin dediği gibi her şey her şeye bağlıdır. Yani hiçbir şey kendi başına olmuyor ama oradaki kalp, yani para vücuttaki kan gibidir. yüz kiloya insana beş kilo kan lazım. beş litre kan lazım. üç kiloya düştüğü zaman o tansiyon düşer. Çıkarsa da tansiyon yükselir. Yani litresi artmamalı şey. Merkez bankalarının şu anda işte para bastı, faizi düşürdü bilmem ne dediği şey hep bu. Vücuttaki o kanın oranını ayarlamaya çalışıyorlar. Fazla olunca da tansiyonu fırlıyor, kalp krizi geçiyorsun. Düşük olunca da düşüp bayılıyorsun falan. İkisi de sağlığa zararlı. Dengede tutmaya çalışıyor. Arkada hep Amerika'ya Amerikan sermaye piyasasıdır. iki bin dokuz krizinde e, Avrupa Birliği Merkez Bankası Başkanı Draghi şey demişti. Ne olacak piyasalar falan dediği zaman, valla Amerika çabuk kurtulur dedi. Arkada Merkez Bankası şey, sermaye piyasaları var onun. Çünkü herkes her şirkete ortak. Şurada bir şirket var düşünün.
Hı.
Hisseleri halka açmış. Bunun bölge insanında küçük küçük bir tane bin tane hissesi var. Buraya gelip birisi taş atabilir mi? Hemen halk korur seni. <laughs> Yani
O zaman bu anlamda bizim şu anda yani gen, büyük kitleler sermaye piyasasının altı yüz elli bin dediğiniz sayı her, geçen şu anda sekiz, sekiz milyondan bahsediliyor.
Geçen sene bir anda girmişti. Ama bir bakıyorsunuz
Çok fazla sayıda insanın sermaye piyasasına girdiği söyleniyor. Son birkaç ay içinde.
sekiz milyon mu?
Evet.
İmkansız inşallah ama imkansız.
Evet, evet.
Yani bizde yetişkin sayısı zaten belli yani baktığınız zaman.
Yetişkinler girmiyor zaten. Gençler giriyor. Ciddi söylüyorum.
Ya benim sezgim var.
Çok çok genç yaşta, yani özellikle hani benim bildiğim kadarıyla biraz bu dijital paralardan kaçanlar sermaye piyasasında çok genç yaşta arkadaşlar orada çok sayıda bir şey var, giriş var.
Ee,
Yeni bu. Çok yeni bir şey.